Durak Altan. altmış beş yıldır traktör taşıyorum. yetmiş beş yaşındayım, on yaşında aldık. Bu seneki gibi bir de iki bin yirmi birde çiftçi çok kötü şartlara düştü. En azından bu sene devletin çiftçi borçlarını faizli de olsa ertelemesi lazımdı. Arabamı sattım, traktörümü sattım, borcu dedim. Anlatabiliyor musun? Arabamı sattım ve traktörümün birini sattım, borcu dedim. Çiftçi bitik, ölü yani. Üretim tamamen bitti. Üretemiyoruz. Maliyetin altından kalkamıyoruz. on dokuz bin liraya aldım geçen sene gübreyi. Bu sene otuz beş bin, şey, otuz altı bin beş yüz liraya aldım. Ben nasıl üreteyim? Bir kilo mazot elli beş altmış lira olmuş. on iki liraya buğday satıp da bir litre mazota dört buçuk kilo buğday veriyorum. Nasıl üreteyim ben? He, söyleyin de ben üreteyim. Şu pancarın maliyeti en az, en azından on milyon dönümü. E ben buraya on milyon harcayınca altı ay sekiz ay önce tüm kiraladı dönümü, buranın dönümünü dört bin liraya kiraladı bu adam. beş ton altı ton pancar alacak da ne kar edecek? Ne kar edebilir iki bin, üç bin liraya pancar satıp da?
üç bin lirası maliyeti, üç bin lirada şey var. Mazot masrafı var, gübre masrafı. Ne kazanacak bu? Devlet çiftçiye el atmıyor, zengine el atıyor. Zengine el, el atıyor. Ben üretimi durduracağım. Bu yıl son. Zaten kimsem de yok. Hepsi sen ne kazandın altmış senedir ki ben ne kazanayım diyen çocuklar gitti. Tamam mı? Kaldım ben, ben de yetmiş beş yaşındayım artık. Duru, boş dursun. Boş dursun. Çünkü altından kalkamıyoruz. Kuraklık oldu, tamam. Kuraklığa karşı sen ne yaptın devlet? Ne yaptın bana? Çiftçi olarak üret diyerek ne yaptın bana? Geçen seneki ektiğim tohumun dört bin lira desteği var tohum başı. Onu ektim. Biçtim. Yeniden ektim, daha destek verecek buna. Daha destek verecek, bir yılı geçti. Nasıl yaparsın? Sen de şey olduğunu köylü çocuğusun. Belki o da köylü çocuğu. Artık peşinden yetişemiyoruz. Bitti yani, bitti. Çiftçilik bitti. Adam maaş alıyor. Üç yerden beş yerden. ellişer bin lira, yüzer bin lira oturum başı. Ona bize verdiği on altı bin sekiz yüz lira ya. Kira olmuş en az kira Ankara'da on beş bin lira, yirmi bin lira. Ben Ankara'da oturuyorum. yirmi bin lira. İki tane, üç tane kiram var. Alıyorum yani. Vallahi artırma zamanı gelince ne artırıyorsan artır diyorum. Çünkü vatandaş geçinemiyor ki. Suriyeli bizim vatandaşımız bu memlekete, benim şehitim var. Kütahya Tavşanlı'da zamanında şehitim var, amcam. Bu adama ne yaptın ki sen Suriyeli besliyorsun ya? beş altı milyon Suriyeli. Ne yapacağız biz? Kendi acımıza bakalım. Önce bana evim lazım, bundan sonra komşum lazım değil mi? İkisi de yok Allah'a şükür. Adam asgari ücretle çalışıyor, akşam işi bırakınca gelip çöp toplayanı gördüm. Adam sabahleyin kalkıyor, bazıları ekmeğin kıymetini bilmiyor. Teli ekmek takıyorlar, adam bunu alıyor da çocuklarına yediriyor.
Üretim yok. Ama e, ithal, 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 ithal. Ya bana, benim malıma, benim yetiştirdiğime sen değerini ver ki seni ithala göndermeyeyim, dövizi gönderme yurt dışına. İçimizde kalsın. Memleket bizim. Biz de memleketin insanlarıyız. Çiftçi bitik, başka bir şey demem. Ben bir araba, bir traktör sattım. Borcumu ödemeye. Gübremi almaya, mazotumu almaya bir arabayla bir traktör sattım.